Bu hafta hepiniz çok zor bir hafta geçirdiniz. Hatırladığınız üzere çarşamba günü verilen bütün puanları iptal ettik. Yaptığınız böreklerin hiçbiri yenilecek gibi değildi. Gelinim Mutfakta da bugün verilen bütün puanları iptal ediyoruz. Bugünü yaşanmamış sayıyoruz. Umarım bu size ders olur ve uyarı olur. Bu Gelinim Mutfakta da tarihi bir karardı. Bu beş altın bileziği sadece bu haftanın dört gününe göre hak ettiniz. Bu haftanın en yüksek puanını alıp beş altın bileziğin sahibi olan gelin, beş altın bileziğin sahibi olan gelin tamı tamına tam yetmiş puanla Miyase!
Ay inanmıyorum.
Ben dedim iki çeyrek bilezikler bende.
Bir, iki, üç,
Sen tak da acıtmayayım.
Oh.
dört, tak tak bitmiyordu.
Helal olsun.
Ve beş, alkışlıyorum.
Oh.
Tebrikler.
Ederim tekrardan yani.
Bebeğim.
Gerçekten böyle bir haftada bu beş bileziği kazanmak biraz marifet istiyor.
Evet.
Tebrikler.
Teşekkürler.
Yeşim, söyleyeyim mi puanını?
Kaç? altmış dokuz.
altmış dokuz puan.
Yok, hazır değil.
Beyhan kayınvalidem bol bol üzül bu söyleyeceğime. yetmiş puanla birinci olurken Yeşim altmış altı puanla ikinci oldu.
Ay.
dört puanla bilezikleri kaçırdı gelinin.
Kısmet.
En azından bir puan değil.
En azından potada değilsin, oturabilirsin.
Ya biz hep bir puanla kaçırdık.
Kısmet.